Bu soru bağlaç bilgimizi ölçmektedir. Seçenekler incelendiğinde A seçeneğinde verilen since, çünkü anlamında bir sebep cümlesi oluşturur. B seçeneğinde verilen although, rağmen anlamında bir zıtlık cümlesidir. C seçeneğinde verilen unless, if not anlamında if clause formüllerine uyumlu bir yapıdır. D seçeneğinde verilen so that, olabilsin diye anlamında amaç bildiren bir bağlaçtır. Ve E seçeneğinde verilen before, önce anlamında zaman bildiren bir bağlaçtır. Soru kökü incelendiğinde ilk kısımda bazı araştırmacılar radyo frekans enerjisi ile bağlantılı biyolojik değişiklikleri rapor ettiler denmiş. İkinci kısımda ise bu çalışmaların tekrarları başarısız olmuştur şeklinde olumsuz bir ifade verilmiştir. Dolayısıyla iki cümle arasında bir zıtlık oluşmuştur. Seçeneklerde bu zıtlığı verebilecek tek ifade B seçeneğindeki although bağlacıdır. Bu nedenle doğru yanıt B seçeneğidir.